Bugün birlikte hardcore'da oyunu bitirmeye çalışacağız. Evet, ve niye böyle bir yerde doğdum? Neyse, şimdi ağaç toplamamız lazım normalde. Ama niye böyle bir yerde doğdum? Aslında ben öyle gri yaptık ama öylesine geziniyordum uçarak. Öyle bir yere denk geldim. Çok değişikti. Şu an şarkı çalmıyor. Normalde şarkı çalar ya. İşte o zaman oraya geldiğimde şarkı duruyor. Hiçbir şey. Çok sessizlik oluyor böyle birden. Ben de bilmiyorum niye öyle bir yer var ama neyse. Bizim umurumuzda olan oyunu bitirmek. Oyunu bitirmemiz lazım. Tam oyunu bitirmeyeceğim de oyunu bitiremem zaten. Hiç oyunu bitirmedim. Neyse. Bitirmeyi düşünmüyorum. Sadece normalce oyun oynamak istiyorum. Bayağı gelişeceğiz. Ev mev yapacağız. O lazım işte. O lazım. Ev yapacağız dediğim için balta da lazım. Balta, kazma, tamam. Her şeyimiz bitti şimdi. Tamam. Evet. Evet. Sonra da var. Hadi çekebiliriz. Evet. Devam edelim. Şimdi taş. Ama orası olmaz şimdi. Çok kadar güçlü olmadığım için böyle çok derinlere inmeyeceğim. Normal taşlık alan lazım bize. Lütfen düşme. Lütfen. Gıcık. Niye düştün? Düşme dedim sana. Tamam, devam. İlk önce hedefimiz köy bulmak. Köy bulmazsak olmaz. Tavuk. Ben niye tavuk kestim ki şimdi? Tavuk yemeyiz ki, zehirleniriz. Ya hiç mi koyun olmaz bir haritada ya? Bir tane koyun bulamadım. Her hayvan var, bir koyun yok şu haritada. Harita diyorum. Dünyada. Ya bir tane koyun yok mu şu yerde ya? Sinir oldum. Biraz da ağaç keselim. Bir tane alanda ağaç olmaz mı ya? Ay ağaç diyorum, koyun olmaz mı? Böyle bir şey yok ya. Koyun yok. Şu kocaman dünyada. Şunu unuttum. Koskoca dünyada koyun yok. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Gece ne yapacağız biz acaba? Çok merak ediyorum.
Şimdi devam edelim. Ya bak şu inek var, domuz var, bir koyun yok. Gerçekten sinirleneceğim ama. Koyun. Koyun. Koyun neredesin? Koy, ko, ko, ko. O ne? Şu beyaz bir şey. Umarım tavuk görmemişimdir. Umarım o bir koyundur. Şurada bir şey gördüm. Umarım koyun değildir. Ay koyundur. Benim de kafam karıştı. Ha, karlı da geldi. Aha. Çöküyorum, çöküyorum. Çökeceğim, çökeceğim, çökeceğim. Çökeceğim, çöküyorum. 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 Ya. Ama böyle bir şanssızlık var mı ya? Yo, o bir daha düştüm. Bu ne? Uf, sinir oldum. Bir tane köpek edinsek. Kemik lazım. Tavuk, ay köpek lazım ve sonra da bize koyun lazım. Ama ilk işimiz koyun bulmak. Çünkü koyun lazım, koyun yok. Ya şu koskoca dünyada bir tane koyun yok ya. Bak orada beyaz bir şey gördüm. Koyun tahtaymış. Tahtayı nasıl koyun sanmaya becerdim ben. Gel buraya. Öldürürüm seni. Sinirlenmeye başladım bu arada gerçekten. Ama yani bir tane koyun yok ya. Bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi sence? Yok. Koskoca. Ya bak. Böyle bir şanssızlık yok ya. Koyun var. Annesi yok. Ya da babası.
Yok bu ne ya, ben görüyorum herhalde ışınlanıyorlar. Balkabağı köyü var yakında. Çok yakında değil ama yakında yani. Sonunda. Sonunda. Bunu da kaçırırım net ben. Sakın. Hayır. Ya oyun. Oyun. Kaybettim seni yüzünden oyun. Heh. Koyun bana jumpscare attı az önce. Oyun bana gerçekten jumpscare attı. Bir bam bam diye geldi. Oh, neyse hardcore dünyada devam ediyoruz. Taş. Düşeceğim. Devam. Aha. Aha. Ya beyaz koyun lazım. Çekil bana. Çekil. Çekil, beyaz koyun lazım bana. Beyaz koyun lazım bir tane daha. Aha. Oh be, şansım geri geldi. Hemen yatak yapıyoruz. Yatak, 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 yatak. Yatak, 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 yatak. Sonunda yatak. Yatak. Yatak yaptım sonunda. Yatak yaptım sonunda. Yatak yaptım sonunda. Ama böyle bir şanssızlık var mı? Bir tane daha koyun. Görüşürüz. Hadi bakalım. Devam. Bam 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 bam. Gidiyorum. Kuş. Neyse şanslı bir alana düştük. Şans buna denir işte dostum. Şans. Direkt uyuyacağım bu arada. Hiç beklemeyeceğim gece falan. Çünkü hardcore'dayız. Hardcore'da yemek yiyelim. Biraz da Burada şey çok olur o yüzden. Hadi uzaklaşalım buradan. Ya var ya, kendimi doyurmak için 4 tane etimi harcadım. O koyun etiydi. Nice piece of work. Görev tamamlandı. Biz niye tahta aldık? Biz tahta aldık ama hiçbir şey yapmadık tahtalarla. Ev yaparız diye düşündüm de yapmadık. Yaparız sonra. Devam. Yolculuğa devam. 6 tane taş toplamış. No, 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 no. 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 Arkadaşlar şimdi burada videoyu kapatacağım. Çünkü video bayağı o kadar da uzun olmadı. Biraz daha devam edeceğim. Sonra kapatacağım. Sonra bu dünyada devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Devam edeceğiz diğer videolarda. Şansım geri geldi demiştim arkadaşlar. İlerideki güzelliği görüyor musunuz? Buraya acilen gitmem lazım benim. Ama umarım ölmeden giderim. Hadi bakalım. Hayır. Sanki oraya gidip oradaki bak var ya, güzel bir şey çıkmazsa çıldıracağım. Hadi bakalım. Hoppa. Ya ama bak. Ben de o kadar şansımın geri geldiğini düşünmüştüm. Zombiyle karşılaştım. Neyse dur. Umurumda değil. Artık umurumdasınız. Gidin. Uzak durun benden. Korktular. Oho, şans. Şans beni bekle dostum, geliyorum. Oradan da buradaki dağa çıkacağız. Ama umarım buradaki dağ kardan değildir. Yoksa işimiz biter. Ay. Ya ama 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 Ya of of, bıktım bıktım bu dünyadan bıktım. Şans. Şansım bir gidiyor bir geliyor ya. Ya böyle bir şans olamaz. Hayır. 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 Hayır ya. Hayır. Başka bir hardcore dünyasında görüşürüz. Öldüm, sinir oldum ama görüşmek üzere. Bay bay.